Evet sevgili Boğa Burcu, iki bin yirmi altı yılı. Bakalım Boğa Burcu'na neler gösterecek, nasıl bir akış içerisinde olacak? Ben de çok heyecanlıyım sevgili burçtaşlarım. Ve merakla e, bu iki bin yirmi altı falını şimdi şöyle bir inceleyeceğim. Bakalım neler göreceğiz. İnşallah e, Boğa Burcu için, tüm Boğa burçları için haklarında hayırlı, bol bereketli ve güzel bir yıl olur diyerek şöyle bir fincanımı açmamla bir aman Boğa Burcu. Aman ne diyeyim. Yani e, diyecek bir şey bırakmadı bana diyeceğim. Yine de hani şöyle bir e, inceleyeceğim. Niye e, hani fırsat vermedi diyorum. Yani bakar mısınız birdenbire böyle bir rızık patlaması, bu kadar güzel, yoğun, hani yüklü bir meblağ. İnşallah Rabbim diyorum. Evet, şimdi şöyle bir inceleyelim. Ve bir dilek kuşu var. Sanki hani e, Kaf Dağı filan böyle masallar şeyler vardır ya. Hani böyle bir e, şey gözüküyor burada. Bir dağın tepesine git çıkmışsın. Efendim bu dağın tepesinde e, bir zümrüt anka kuşu. Yani çok olağanüstü, mitolojik veya efsanevi böyle hani bir an yaşıyorsun. Hani e, demek ki Boğa burcu için gerçekten e, tüm spiritüel e, şeyler açılmış vaziyette. E, manevi kapılar, enerjiler, e, boyutlar diyelim. Yani hepsi ama pozitif yönde. Çok çok güzel. Ve kalbin nasıl açılıyor biliyor musun? Hani bu zamana kadar yani şey biraz da böyle şunu gördüm Boğa burcunda. Mutluluk sarhoşluğu. Yani öyle bir gevşiyorsun ki ay, acaba o yani hani böyle anormal mucizevi bir şey olsa bile zaten şu an olan mucizevi şeylerin hani bir şoku altında böyle sarhoşmuş gibi böyle e, sanki e, yaşadığın şeyler seni böyle bir uçuruyor yani. Bir seyahatin var sevgili Boğa burcu. Bu e, bayağı böyle hani e, kendi evinden hani bu zamana kadar e, böyle inatla e, hadi biraz daha tasarruf edeyim. Tamam ya bu yıl başını da evde geçireyim. Ya masraf etmeye gerek yok ki eve bir şeyler alırım diyen boğa burçları. Böyle yapmıyorsunuz.
Yani ani bir kararla yapmıyorsunuz derken bakın şöyle, ani bir kararla farklı bir boyutta yer alacaksınız. Bu ne demek? Yani türlü türlü ay ben ne diye paralarımı savurayım ki diyenleri duyuyor gibiyim. Olay o değil. Bakın bir anda belki de ortam değiştireceksiniz. Yani ama hiçbir şekilde böyle hani geçen seneki gibi girmemek. Yani genelde mesela böyle klasik rutin, biraz da böyle tasarruflu boğa burçları için geçerli bu. Ee, uzun zamandan beri hiçbir yere gitmemiş, hiçbir aktivitede bulunmamış, hiçbir yemeğe dahi yani ücretli diye gitmemiş, bir kahvaltıya dahi çıkmamış boğa burçları için konuşuyorum. Radikal bir kararla, ani bir kararla e, ya memlekete gidip annenin evi, yani ailecek orada geçirmek. Bak bu bir. İki, eğer çalışan bir boğa burcuysan, erkek ya da bayan ol fark etmiyor. Efendim bir şeyleri ayarlayıp edip yahu tamam bir geceliğine de olsa şöyle bir güzel yerde bir otel olabilir, atıyorum yakınının bir yazlığı veya kışlığı olabilir, bilemem. Ama ev dışı ve çok dört dörtlük bir şey gece gözüküyor açıkçası. Güzel. Koşa koşa gidiyorsun. Artık bütün sıkıntıların geride kalıyor iki bin yirmi altı yılında. Çünkü silmişsin aklından sevgili Boğa burcu. Bütün dertleri, tasaları silmişsin. Diyorsun ki artık her şey geride kaldı. Geçmişte ve geride kaldı. Tüm sıkıntılarım, yaşadıklarımı artık hatırlamak dahi istemiyorum deyip zaten bilinçaltına bunu yerleştirdiğin için bütün sıkıntılarını zaten e, silmiş vaziyettesin ve e, dediğim gibi iki bin yirmi altıya çok böyle temiz bir beyinle giriyorsun. En sevdiğinle sarılarak. Özellikle yani bekar olan için de geçerli, evli olan boğa burcu için de geçerli. Aşk ve sevgi dolu. Yani mutlulukla giriyorsun. Ha bu iki bin yirmi altı yılında e, boğa burcunu neler bekliyor diye hani daha farklı şeyler umuyordum aslında. Yani iş konuları, maddi konular, işte şu iş mi doğru, bu iş mi, işte ayın şu gününde şununla karşılaşacaksın filan demeye kalmadan şöyle bir açınca fincanı burada efsanevi bir an. Yani demek ki boğa burçları hani bu tarz şeylere gerek kalmadan, e, ara şeylere gerek kalmadan musluk bir anda açılıyor ya. Yani nasıl bir şeydir bu? E, bu rızık ve bolluğun içerisinde zaten sen artık sarhoş bir vaziyette, mutluluk sarhoşu efendim, e, Yani ne Mart'ı ne Mayıs'ı ne bilmem ne, sen artık hani e, ister mikro zenginde ister makro zenginde kendine sen zenginliyorsun. Senin kulvarın değişiyor. Kendin de inanamayacaksın. O kadarını söyleyeyim. Yani hani e, böyle şeyler vardır ya dijital platformlarda, hani bunu paylaş işte parayı koyacak yer bulamayacaksın falan. Bu vaziyete geliyorsun. Şimdi şunu düşün. E, bence iki bin yirmi altı ile ilgili sevgili Boğa Burcu, böyle bir durumda ne yapmayı düşünüyorsun? Kendine bir plan yap. E, kimisi ya ben işte bol bol iyilik yapmak istiyorum. E, işte efendim e, sadaka vermek istiyorum. Şunu yapmak istiyorum. Yardım e, falan ne düşünüyorsan artık, veya işte ben bunu çocuğumla birlikte bir seyahat, eşimle birlikte bir seyahat veya bir mülk, mülk alacağım veya bir araba alacağım. Neyse ne yani zenginlikten anladığın, ama bu imkan sana sevgili Boğa Burcu Allah'ın bir lütfu olarak veriliyor iki bin yirmi altıda. Sen elinde yani böyle altın topları tutuyorsun ya. Altın yıl yani, çok ciddi söylüyorum. İnanılmaz yani. Hani şans tamamen senden yana. Artık şükür namazlarımı kılarsın efendim, ne bileyim e, hani e, bunun da aslında hani her şeyin tam olması sende biraz şok etkisi oluşturacak. Yani bu hani e, yaşadığın şeye alışma zor olabilir. Resmi bir işin halloluyor. Onu da söyleyeyim. Burada ay yıldızın çıkmış. E, tek isteği resmi bir iş olan boğa burçları frekansında oluyor. Ne diyeyim? Ay ben iki bin yirmi altıda evlenemeyecek miyim? Hani diyenleri duyuyor gibiyim. Yani direkt zaten hiç e, koşul e, hani tüm maddi olanaklar tamamlandığı için sende ve karşı tarafta, evet, dünya evine öyle rahat gireceksiniz ki hiçbir maddi sıkıntı olmadan. Boğa için kesinlikle bolluk bereket yılı. Kesinlikle yani. Özellikle şu el yapımı fincanımı seçtim. Ee, yeni yıl bakımlarıyla alakalı e, hani aksi bir şey de çıkabilirdi. Ama örtüşüyor inanın. Yani ben de şaşırdım şu anda. Ha, biraz en azından şöyle şu fincanı sallasaydım da öyle hani rızıklar şeyler hiç böyle lap diye birdenbire hani bol bir rızık, böyle bolluk bereket.
Evet, bir de e, boğa burçları e, yurt dışı konuları çok gündemde. Yani şimdi e, ya kardeşim saçmalama, benim yurt dışına çıkmam imkansız diyenler de var. Bakın yurt dışından bir. Birincisi, öncelikle gerçekten yurt dışına çıkmak, herhangi bir ülkeye gitmek. Bu senin evladın da olabilir, evladınla ilgili böyle bir düşünce de olabilirsin. Kendin de olabilirsin, bekar da olabilirsin, evli de olabilirsin. Bunu gösteriyor. İkincisi, yurt dışı. Ha şöyle olabilir, yurt dışı patentli bir şirket vardır. Ya orada işe gireceksindir ya da bu tarz bir yerden e, ne derler, rızkın geliyordur. Bilemem. Yani böyle bir akış var bak. Bakiyen artıyor, birikimlerin artıyor. Ve şuna hazırlıklı ol Boğa burcu. Seni kaybedenler, yani e, nasıl e, efendim e, senin değerini bilmemişler. Ne iş yerinde, ne aile içinde, ne akrabaların, ne eşin mesela, anlatabiliyor muyum? Boğa burcu genelde lider, öngörüsü çok yüksek bir burç olduğu için genelde yalnız kalan, hatta yalnızlığı seven, yalnız kaldığı zamanlarda kritik güzel kararlar alan e, ve hani işi şansa bırakmayan bir burç aslında. Ve e, tüm bunları aşmışsın zaten, artık kabullenmişsin. Ancak unutmuşsun bu insanları. Yani sildiğin için hani senin için bir anlam ifade etmiyorlar. Ama iki bin yirmi altıda hepsi önüne diziliyorlar. Yani öyle bir yağ çekecekler ki sana. Önünden, arkandan, sağından, solundan telefonlarla arayıp bir yerlere davet edip efendim sen de sana böyle yakınlaşmak için her türlü şekle giriyorlar yani. En çok bunlarla karşılaşacaksın. Yani yılın hani en azından belli aylarını göreyim diye düşünüyordum. E, Mart ayında mesela Boğa burcunu ne bekliyor efendim? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos öyle bir açtım ki burada efendim e, hani karşılıklı ilişkiler konusunda evet sevgi pıtırcıkları, aman da yani balayı mı diyeyim, muhteşem bir sevgi mi diyeyim, karı koca olun, partneriniz olsun. Ha bekar olanlar için evet hayırlı bir kısmet, dünya evine girme vesaire bu.
Efendim e, ve tek gözüken, hani çok dikkat çekici olan bu efsanevi sahne. Senin bir da, Kaf Dağın, yani böyle bir dağın tepesine çıkman, orada bir zümrüt anka kuşunun sana haber get. Yani bu nedir? Müjde. Müjdeler peş peşe. De, o zaman şöyle diyelim. Her, her ay veya her gün bir müjdeyle karşılaşıyorsun. İnşallah hayırlısı olsun diyelim. E, çünkü e, öyle bir genel çıktı ki şu anda, dediğim gibi kocaman bir T harfi var. Yani e, iş alanına bunu yorumlamak gerekirse atama, tayin konuları çok çok ferah ve aydınlık. Her şey istediğiniz gibi oluyor. Belki bir yerden bir yere gitmek istiyorsunuz. Bu da gerçekleşiyor. Ve e, Boğa burcunda iki bin yirmi altıda e, direkt ikiye ayrılmış vaziyette. Hani şu yin yang vardır ya, e, birbirini dengeleyen siyah beyaz dengesi. Aynen o şekilde bir denge oluşuyor. Karanlıklar yerini aydınlığa bırakıyor. Yani yin yang eşit oluyor. Bu hani karanlık eşitliği de gidiyor artık. Yani burada komple bir aydınlık hakim oluyor. Rızıklar taşıyor. Ve e, hiç seyahat etmediğin kadar çok seyahat ediyor gözüküyorsun iki bin yirmi altıda. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza geçelim. Şu bol rızık meselesine şöyle bir geçelim. Yani şu rızka bakar mısınız? Evet. Şimdi e, bir erkek boğa frekansı var burada. E, demişsin ki ben iki bin yirmi beşte kan kusturdular. Ben var ya iki bin yirmi beşte ben neyim biliyor musunuz? Ben yeri öptüm yeri diyorsunuz. Böyle bir boğa burcu var burada. Ama bak isminde e, S, S ya da Ş var sanki. Yani uzun boylu da değil, kısa boylu, orta boylu. Merak etme. Yani benim boynumu eğdiler diyorsun. Ha, artık hani iş yerinde mobbing olur. Hakkının elinden alması. Hani bu tarz bir yapı var, görüyorum ben şu an. Bunu yaşamışsın. Ama e, ve çok ah etmişsin. E, dediğim gibi burada bir hani sanki böyle istifra, kan kusturdular bana diyorsun. O resmedilmiş. Yani e, bunu atlatıyorsun. J harfli bayan boğa burcu da aynı şekilde. E harfli bayan boğa burcu ve Y, Y harfi var şu an. Y harfli erkek olan Boğa burcu. Bir de T, baş harfi T ve A olan erkek boğa burcu. Böyle bir ah etmişsin. Ama inan ayaklarının ucunda kısmet. Eğer bekar bir boğaysan evlilik, her şeyin dört dörtlük oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, hani derler ya ışık hızı, yıldırım hızı, bir füze gibi. Yani ani bir e, haberin var. Bu miras hukuku olabilir, iş haberi olabilir, seni şok edecek. Yani e, ama mutluluktan uçacaksın. Mutluluktan uçamıyorsun çünkü şok oluyorsun. Hani ne yapacağını şaşıracaksın. Olur ya bir insana, yani şu anda düşünsene sana şöyle anormal bir bakiye, yani anormal diyorum bak, hani normali de geçtim. Ee, böyle bir şeyle karşılaştığında yapabileceklerin, yani donup kalıyorsun. Söyleyeyim. Hani normalde göbek atılır, hani ay işte çığlık atarsın, ay yaşasın dersin. Bunları da yani öyle bir e, şoka giriyorsun mutluluktan. Mutluluktan şoka girmek. Bak buna da yabancıyız. Dikkat ediyor musunuz? Ben şimdi düşünüyorum. Mutluluktan nasıl şoka girebilirim? Hani e, olur mu acaba böyle bir şey diyorum. Hani öyle bir şey olsa ne yaparım diyorum. Fikir yürütemiyorum. Yaşamak lazım. Hiç yaşamadık ki sevgili boğa burçları. Bakalım yaşayacağız, göreceğiz. Bunu iki bin yirmi altıda yaşıyor gözüküyoruz sevgili boğa burçlarım. Ve e, burada e, partneriyle tanışan, iki bin yirmi altıda hayatının insanıyla tanışıyorsun. Bekar boğa burçları. Ve karşında öyle bir zırh gibi duruyor ki bu insan. Öyle bir destek veriyor ki sana. Sen böyle incecik bir peri kızı gibi kalıyorsun onun yanında. Bir dev, dev ne demek? Yani bu insanın her yerde eli var. Bu insan e, her yerde sana yardımcı olacak bir yapısı var. Böyle bir insan var. Özellikle isminde e, S, Y, H harfi bulunan bayan boğa burcu. Karşına çıkacak olan kişide kesinlikle R harfi var. Sadece R görüyorum ben. Böyle. Ama e, demek ki boğa burçlarının harfleri, yani farklı isimlerdeki birçok bayan boğa burcunun karşısına R harfi çıkıyor. Sevinç gözyaşlarım var.
Ve rız, rızık geldiği gibi, bak şöyle söyleyeyim, e, yoğun olan o rızık, e, artık hani seni maddi yönde rahatlatacak olan meblağ evet geliyor. E, peş peşe e, bu biraz böyle hani şey e, çok beklediğin için bunu ya hemen dağıtmak zorunda kalıyorsun bir şey bir şey. Arkasından hiç ara vermeden bir tane daha bak burada yıldırım hızıyla geliyor. O bembeyaz geliyor yani apaydınlık. O kadar güzel ki. Hayırlısı olsun diyelim. iki bin yirmi altı yılı gerçekten Boğa burcu için inanılmaz gözüktü. Ben de böyle bir fal beklemiyordum. Hani en azından biraz daha uzun bakarım diyordum. Ne bileyim ben yani bari ayları göreydim. Ayrıntı göreydim. Yani bir anda böyle bak şu, şu şok bile bana yetti şu anda yani. Hani ben de boğayım. Ee, inşallah hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah şoka da girmeyelim canım. Bir gülelim, oynayalım şöyle. Yani bir mutlu olalım yani. Ee, öyle bir durum. Evet sevgili boğa burçları. iki bin yirmi altı yılı için yapmış olduğum genel kahve falı yorumum şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kalın.